Abisi öyle M24'le ambarda öyle vuruşlar yok. Bir de bu vuruşların gerçek yüzü var. Hadi gel ben de VS'ye hadi bakayım.
Gelmesiyle.
Clear!
Uf.
Killing spree for the blue team!
Uy. Yapmaya başladı. Lan ya.
Aa, topu atamadım.
Lan.
Geldim kardeş.
Geldin mi? Başlatıyorum o zaman.
Geldim, başlat. Senin yenilmeni çok istiyorum. Hele senin yenilgili görmek için.
Çok heveslisin.
Evet, çok merak ediyorum senin üzüntünü.
Hadi bakayım.
İyi olan kazansın diyorum. Abi sana şunu söyleyeyim, benim insanüstü yeteneklerim var, bunu diyeyim.
Team match, let's go.
İnsanüstü yeteneklerim var ha.
Evet.
Nasıl bir insanüstü o?
First point for the red team!
Oo, bayağı insanüstüymüş Tuğra.
Hayvani düşüş güçleri. Nereden geliyor?
Bu nasıl bir vuruş lan?
İnsanüstü güç dedim ya.
<laughs> 2-0 yeniyorsun beni demek he.
Ya ne güzel, o güzel vurdun.
Bu insanüstü ölüş galiba.
Bekle bekle, sen avcının gücünü görmedin herhalde.
Hadi be, nasıl vuramadım?
Bak bak.
Target down!
Oo güzel.
İnsanüstü bir ölüş daha geldi.
Reloading!
Avcının gücünü bekle sen. Avcının gücünü sen görmedin.
Uy, beni mi kovlaydın?
Ya avcının iç güçleri budur. Pusucu.
<laughs> Hadi bakayım. Yine mi beni kovluyorsun lan?
Yes papa.
No mercy!
Aa, vurdum ama.
Ay, headshot yedin galiba Tuğra.
Vurdum mu?
Vurdun.
Vurmuşum.
<laughs>
Şanslısın.
Evet, yine gördü beni. Yine bir üçüncü şahıs hareketi.
Ay duvar siktim.
Ama ölmeliydin.
Nice shot!
Aa, çok güzel.
Evet.
Cover me!
Helal.
Yarışmacımız Yaşar.
Mükemmel bir atlayış. Aa,
Yine aynı hareketi bekliyorsun benden değil mi?
Reloading!
Bakmamı. Yok ya. Yeni mi Anadolu çocuğu? Yoksa yanıma kadar mı geldin ölmek için?
severiz. Yakın ömürleri.
Hadi bakayım.
O öyle kaçmak kolay olmuyor bu işler.
Expired!
Aa, güzel.
Cover me!
Korktun galiba Tuğra.
Yengem vardı.
7.62 merminin vücuduna gelmesiyle.
Clear!
Uf! Bu hızlıydı galiba.
Güzel.
Tuğra titremeye başladın, hayırdır? <laughs> Aa, üçüncü şahıs merhaba. <laughs>
Killing spree for the blue team!
Güzel.
Uy, kafa vuruşu galiba o. Aa, kaldım bugu. Benim karakter yan koşmaya başladı. Lan ya. Karakteri bir görsen başladı. Aa, halen daha yan koşuyor.
Görüyorum, <laughs> gördüm, gördüm.
Ya benim karaktere bir bak ya. Hani bu ölünce düzeliyordu.
Oo. Bir de oradan baksana.
Bakayım. Orada bir şey unuttum da onu baktım. La benim karakter niye yan yürüyor?
Avcının
Ha, düzeldi galiba.
onu eğil, yere yat, düzeliyor.
Yere yat, üçüncü şahıs bak.
Killed!
Mermiyi ye ve öl.
Yedin mi?
Ya hayır.
Bakayım, yememiş.
Ya bizde yemek olmaz kardeş. Fantastik. Aa, tam jiroskopu döndürüyordum ki kafamla mermi gördüm.
Avcının icadına. Aa. Geliyorum. Uf. Uuu, dürbün açtı.
Headshot diyorsun Tuğra.
Avcının itiş güçleri.
Bir de ben de bal olsa öyle çıkarken vursam.
Clear!
Hadi bakayım havada.
Helal, güzel.
Reloading!
Güzel vuruyorsun. Bakalım.
Teşekkür ederim canım.
Ben de aynı şekilde vurabilecek miyim? Evet.
Özel harekat. Nasıl ölmedin?
O neydi lan öyle? Gelsene yanıma.
Yanına ne var?
Aa, kapatamadım.
Lan!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çıldırgın çocuk.
Neyse iyi oynuyorum. Çaktırmıyorum.
9-8 diyorsun ne Tuğra?
Ya oradan çıkacağını biliyorum.
Nice shot!
Headshot yedin ama Tuğra, ne olacak şimdi?
Headshot'a headshot ha. Headshot'a headshot.
Headshot'a headshot. Oho, slogan da buldu kendine.
Headshot'a headshot dedi.
Expired!
Ama öyle
Nereye gidiyorsun Tuğra?
Cover me!
olmaz ya. Ama öyle olmaz.
Fareyi yuvasına girerken yakaladık.
Bir daha bak oradan.
Yok ya.
Reloading!
Ne kadar akıllısın.
Gel no scope hadi. Gel no scope.
No scope zaten.
Cover me!
Sıkıyorsa no scope. Lazer olmuyor bu işler. No scope atamıyor tabii kendisi.
Hadi bakayım. Ne yapamıyorum?
Lazeri çıkar, tamam mı?
Aa, çıkarttım.
M24'ün dürbüsü bakayım.
Al.
Hayır tamam gel.
Zaten no scope demedim mi?
Dürbünsüz M24 dürbünsüz bir de no scope.
He, öyle diyorsun. Bak yedim bir. Yakından da mı öyle?
He. Yakından zaten no scope zaten.
Yakından da mı dürbün açsak? Al.
Nice shot!
Yeter ki iste Tuğra.
Güzel. Şunu üçten çek. Ah!
No scope atsak mı? Hayır, kolum sakat kaldı.
Ah! Ah, bu neden eli kaldı?
Lan 3 seviye yelek aldım.
3 seviye elin korudu seni.
Bekle bekle dur.
Vururum ama sen tek yedin.
Tamam, bir vuruş yedim zaten, öleceğim.
No mercy!
Ama bu sayılmaz ki. Yedeğe aldın.
Reloading!
Tamam gel bir defa öldür.
Ama sayılmaz. Dur ben seni şekilde öldüreyim gel.
Tamam bir defa öldür.
Dur. Avcının gücü. Olmadı. Dur bekle.
Oo. Evet.
Avcının gücü.
Ağzının gücü.
Avcının poku.
Çıkartıyor muyuz dürbünü?
Çıkar çıkar.
Çıkarttım.
Ah vuramadım. Öyle yapma.
Killed!
Yapma öyle, içimiz gider.
Şu 3x'i çek. Tamam.
Bu dürbünsüz de zor ha. No scope.
Aha.
Mermim bitti Tuğra. Bezmedim o üçüncü şahıs yapmaktan. Hadi be.
Yeniyorsun beni ama. Uy!
Lan görmedim ha.
Enemy down!
Of, çok kötü oynadım orada. Lazeri çek.
Şu an zaten skopsuz vurdum seni az önce. Şimdi çektim. Oo.
Clear!
Orada ne var Tuğra?
Aa, vurdum ama. Vurdum ama.
Orada ne vardı? Evet Tuğra, 55 saniye.
Yenildim ya. Çok güzel oynadın sen orada.
Dead!
Bir headshot daha yedin.
Şunu holaya bir al bakayım.
Holaya mı aldın?
He.
Al, ben de lazer aldım. Lazerin gücü adına. Lan tek yemedim.
The blue team leads with 30 seconds left.
Sen de tek yemedin. Ve tek yedim.
Güzel. Güzel de ben kötü oynadım ya. Sen güzel oynadın.
Eyvallah Tuğra, teşekkür ederim.
Killed!
Aa, vurdum.
Bir daha ölmek için, yenilmek için evime gelmen de ayrı bir zevkti Tuğra benim için.
Vurdum mu?
Oradan çık bir daha, hadi bakayım.
Yok.
Blue team victory!
Çok güzel oynadın. Helal.
Evet Tuğra, seni tebrik ediyorum evime kadar geldiğin için. Eline sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız siz de yorum kısmına kendi ID'nizi bırakarak bana ulaşabilirsiniz. Ben ID'mi yorumlarda bırakacağım. Siz bana oda kartı olduğunuz sürece davet atabilirsiniz. Sizlerle de VS'ye varım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.